Herkese merhabalar sevgili öğrenciler, yeni bir videoda karşınızdayız. En son sizlerle birlikte Mayıs ayının ikinci örnek sorularının çözümlerini yapmıştık. Bu videomuzda sizlere Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırladığı ikinci destek çalışma sorularının çözümlerini yapacağız. Bunlara geçmeden önce diğer aylarımızın çalışma sorularını ve örnek sorularınızı sayfamızda görebilirsiniz. Buradan tek tek gelip bir sırasıyla çözümlere bakıp kendinizi, hatalarınızı veya doğrularınızı görebilirsiniz. Şimdi soru çözümümüze geçeceğiz. Bizleri takip etmeyi ve desteklemeyi unutmayın. Herkese merhabalar sevgili öğrenciler. Yeni bir videoda karşınızdayız. Bu videomuzda sizlere Düzce Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı çalışma sorularının çözümlerini yapacağız. Daha önce yaptığımız soruların çözümlerine de lütfen göz gezdirin. Çünkü bu sene Milli Eğitim baya bir işi zorlaştırmayı planlıyor. Bu seneki ünite sayıları daha az olduğu için çıkmış sorular lütfen daha fazlasıyla göz gezdirerek ve kitaplarda bulunan deney sorularına göz atın. Çünkü fen de deneylerden yola çıkarak güzel sorular hazırlamaya çalışacaklar. Bu konuda hazırlıklı olun diyorum size. Hemen başlayalım sorularımızın çözümüne. Şimdi ilk sorumuz mevsimler ve iklimle ilgili bir soru. Burada rüzgarla ilgili bir soru bize hazırlamışlar. Bakalım. Yeryüzünde iki nokta arasında basınç farkı vardır. Var ise bu iki nokta arasında rüzgar oluşur. Rüzgarların hızı basınç farkı ile doğru orantılıdır. Grafikte bazı merkezlerin açık hava basınçları verilmiştir. Verilen bilgilere göre grafikte bulunan iki nokta arasındaki hangi iki nokta arasındaki rüzgar şiddeti en fazla olur? Şimdi çocuklar, rüzgar nereden nereye oluşuyordu? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru rüzgar oluşacaktı. Yani nereden nereye oluşacaktı? Soğuktan sıcağa doğru oluşacaktı değil mi? Soğuktan sıcağa doğru oluşacaktı. Şimdi burada en soğuk bir yerden en sıcak bir yere doğru rüzgarın oluşması lazım. Şimdi en soğuk yer neresi? L. Çünkü basıncın en az olduğu yer değil mi? Basınç. En sıcak olan yer neresi? Burası N noktası değil mi? Şimdi basınç farklarına biz bakacağız. Şimdi basınç farkları oluşacak. Şimdi buradan basınç farkları ve soğuk sıcak olayına göre olayı yapacağız. Şimdi bakalım şıklarda. A şıkkında ne var? K ve N verilmiş. K ve N'ye bakıyoruz. Basınç farkları çok az olduğu için yüksek bir şiddette rüzgar oluşmaz. B şıkkına bakıyorum. K ve M. Hemen bakıyorum. K ve M'de de basınç farkları çok az olacak. Gördüğünüz gibi. M ve N'ye bakıyorum. M ve N'de de yine rüzgar oluşur ama çok şiddetli olmaz. İstediğimiz şiddette olmaz. Ama N ve L'ye baktığımda aralarındaki basınç farkına baktığımızda çok şiddetli bir rüzgar olacağı kesin görünüyor. Şimdi devam ediyoruz.
Buradan şöyle ikinci sorumuza geçelim. Yine bir mevsimler ve iklim sorusu. Emine öğretmen öğrencilerine tabloda verilmiş olduğu tarihlerde dünya üzerine güneş ışınlarının geliş doğrultularını çizmelerini istemiştir. Tamam. Şimdi buna göre hangi öğrencinin çizimi doğrudur? İlk önce Melike'ye bakalım. 21 Haziran'da kuzey yarımküredeymiş. O zaman güneş ışınlarına gelecek, dik gelecek değil mi? Melike'ye bakıyorum hemen. Güneş ışınları kuzey yarımküreye dik gelmiş mi? Evet, bana hangisi doğrudur diyor zaten. Melike kardeşimiz burada ne yapmış? Doğru yapmış. Peki Altuğ'a bakalım. Altuğ doğru yapmamış mı? 21 Haziran'da kuzey yarımküre, pardon güney yarımküre diyor. Güney yarımkürede 21 Haziran'da ne vardır? Kış vardır. O zaman Altuğ'a buradan ne gelmesi lazım? Bunun şöyle gelmesi lazım çocuklar. Güney yarımküreye şu şekilde bir çizim gelmesi gerekiyordu. Tamam mı? Şu alttakinin aynısı, tamam mı? Şu alttaki yani Melike'nin çizdiği çizimin aynısı olması gerekiyordu. Bu yanlış. Geldik Kaan kardeşimize. 21 Aralık'ta kuzey yarımkürede ne var? Kış mevsimi. Kaan'da nasıl bir çizim yapmış? Böyle olmaması gerekiyordu. Nasıl olması gerekiyordu Kaan'dan? Şöyle eksen eğikliğinin şöyle olması gerekiyordu. Bu da yanlış. Geldik Ayaz'ın çizimine. Çünkü bunları niye tek tek şıkkı işaretleyip geçmedim? Siz biraz daha diğer şıkları da açıklayın dediğiniz için açıklamaya çalışıyorum. Yoksa direkt geçecektim. Geldik Ayza'ya. Ne diyor? 21 Aralık'ta Güney Yarımküre'de. Şimdi 21 Aralık'ta bizde kuzeyde ne vardı? Yaz mevsimi vardı. O zaman güneyde ne olacak? Pardon, 21 Aralık'ta kuzeyde ne vardı? Kış. Güneyde ne olacak o zaman? Yaz mevsimi olacak, tamam mı? Çocuklar siz de arada bu arada uyarayım. Dil sürçmelerine çok takılmayın. Bazen <laughs> haddinizi aşacak bazı cevaplar yazıyorsunuz. Bunları görmezden geliyorum ama dikkat edin. Şimdi Ayza'ya gelelim. Ayza'da Güney Yarımküre'de 21 Aralık'ta ne yaşayacak? Yaz mevsiminde. O zaman nasıl olacaktı bu? Şu şekilde bir eksen eğikliğimiz olacaktı ama onu da burada göremiyoruz maalesef. Şimdi buradan ama güneş ışınları buradan nasıl gelecekti buraya? Şöyle gelecekti değil mi? Pardon, şöyle gelmiş olacaktı ki bu Ayza'nın dediği doğru olsun. Şimdi bunların hepsini tek tek baktığımıza göre geçelim diğer sorumuza. Üçüncü sorumuza. Yine bir rüzgar sorusu. Bu Düzce baya bunu bolca sormuş. Verilen şekilde rüzgarın yönü K noktasından L noktasına göredir. O zaman K noktası nedir burada? Yüksek basınç alanı. O zaman L noktası nedir? Alçak basınç alanı. Burası nedir? Hava yoğunluğu olarak yoğunluk fazla burada değil mi? Yoğunluk fazladır burada. Burada nedir? Yoğunluk Yoğunluk burada nedir? Azdır. Şimdi bu yoğunluğu anlatalım. Öğrencilerin çokça kafalarına takılıyor. Şimdi burada bulunan gaz molekülleri sıcak havayı aldıktan sonra alçak basınç alanında hava nereye yükseliyordu? Yukarıya, değil mi? Bu gaz molekülleri ısındıkça yukarıya doğru çıkmayacak mı? Yukarıya doğru çıkacak. Burada bu bölgede bir cisimler üzerine etki eden bir gaz molekülü yoğunluğu daha az olacak mı? Olacak. O zaman buradaki yoğunluk daha az olacak, değil mi? Buraya gelelim peki. Burada hava soğuk olduğu için soğuk olan gaz molekülleri nereye doğru inecek? Yeryüzüne doğru gelecek, değil mi? Bu alçalan hava akımlarından dolayı. Burada yeryüzünde bir cisimleri üzerinde etki etmeyecek mi? Edecek. O zaman yoğunluk fazla olmayacak mı? Olacak. Bu olayı bu şekilde anlatalım. Geldik şıklarımıza. Hangisi yanlıştır diyor yorumlarda. L noktasında alçak basınç alanı var mıdır? Evet. K noktasında yüksek basınç alanı vardır dedik. K noktasında hava yoğunluğu daha azdır diyor. Biz ne dedik? Daha fazladır dedik, değil mi? Onun için cevabımız ne olacak? C şıkkı olmuş olacak. D şıkkına bakalım. L noktasında yükseltici hava hareketi vardır. Doğru dedik ki burası nedir? Alçak basınç alanı dedik. Yükseltici hava hareketi var dedik. Geldik diğer şıkkımıza, dördüncü sorumuza. Öğretmen sınıfta yapmış olduğu soru cevap etkinliğinde dünyanın dönme ekseninin eğik olmasının sonuçlarına örnek vermelerini istemiş. Bakın, dönme ekseninin eğikliğiyle alakalı bir şey olacak. Gece gündüz süresinin yıl içerisinde farklılıklar yaşanmasına, bu nedir? Dönme ekseninin eğikliğiyle alakalı bir durumdur. Dünyanın 23 derece 27 dakikalık bir açıyla durması, bu da dönme ekseninin eğikliğiyle alakalı bir durum. Mevsimsel sıcaklık farklılıklarının oluşması, bu da dönme ekseninin eğikliğiyle alakalı bir durum. Ama yıl içerisinde gölge boylarının değişmesi, bu nedir çocuklar? Dönme ekseninin eğikliğiyle alakalı bir durum mu yoksa güneşin yıllık hareketiyle mi alakalı bir durum? Şimdi burada güneşin yıllık hareketiyle alakalı bir durum söz konusu. Eğiklikle alakalı bir durum söz konusu değil. Bunu söyleyelim. Geldik 5. soruya. Bazen direkt doğru cevap çıkınca öğrenciler şey diyor. Aa, hoca cevap anahtarına baktı. Bu sefer şey yapıyoruz. Cevap anahtarına değil de diğer şıkları anlatarak gelmeye çalışıyoruz. Aşağıda dünyanın güneşe göre konumu verilmiştir. Tamam. Şimdi bu konumda biz kuzey yarımkürede neyi yaşıyoruz şu an? Kışı yaşıyoruz. Tamam mı? Aşağı taraf neyi yaşıyor? Yaz mevsimini. Hocam ben bunu nasıl anlayacağım? Neresi yaz, neresi kış? Ben bunu nasıl çözeceğim? Bir türlü işin içerisinden çıkamıyorum dediğine göre bakın şu güneş ışınlarını geliş açılarına bakın. Bak geliş açılarına bak nasıl bir şey. Göreceğim burada. Geliş açıları küçüldükçe değil mi? Küçülüyor gördüğünüz gibi.
Şimdi bak, kuzeye doğru gittikçe küçüldüğü için ne olacak? Küçük açıyla gelen yer ne olacaktı? Kışı yaşayacaktı. Büyük açılarla gelen yerler ne olacaktı? Ve büyük, dike yakın gelen açılar ne olacaktı? Yaz mevsimini yaşayacaktı. Ben bu ışını bu taraftan göndermiş olsaydım bu sefer kuzey yarımküre, yani şu kış yaşayan yer yazı yaşamış olacaktı. Buradan bunu keselim, hemen aşağı geçelim. Buna göre verilen seçeneklerden hangisi doğru olabilir? Bu tarihte kuzey yarımküre en kısa geceyi tam tersine biz burada kışı yaşıyorduk değil mi kuzey yarımkürede? O zaman biz ne yaşayacağız? En uzun geceyi yaşamış olacağız. Bu tarihten itibaren güney yarımkürede yaz mevsimi, kuzey yarımkürede kış mevsimi başlar mı? Evet, bu ifademiz doğru olacak. Tamam mı sevgili öğrenciler? Peki diğer şıklarımıza da bakalım. Eksen eğikliği etkisi ortadan kalktığı için güneş ışınları ekvatora dik açıyla düşer. Eksen eğikliği şimdi burada eksen eğikliği etkisi buna ulaşabilir miyiz? Buna doğru diye burada zaten eksen eğikliği etkisi burada ortadan kalkmamış. Eksen eğikliği etkisi var zaten. Birim yüzeye düşen enerji miktarı en fazla kuzey yarım kürededir diyor. Yanlış. Çünkü biz ne dedik? Güneş ışınları en fazla dik nereye geliyor? Güneye. Onun için en fazla nereye olacaktır bu? Kuzey değil de güney yarımküre deseydi daha doğru olacaktı. Evet, geldik 6. sorumuza. Emine öğretmen aşağıdaki deney malzemeleri ile öğrencilerinden dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve eksen eğikliği ile ilgili bir düzenek hazırlamalarını istemiş. Gerekli malzemeler neymiş? Pimpon topu, kürdan, yapıştırıcı, kalem, mukavva ve mum. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kurulan düzeneklerden hangisi doğrudur? Şimdi evvela dünyamız güneş etrafında nasıl dönüyordu? 23 derecelik ve 27 dakikalık bir eksen eğikliğiyle dönüyordu değil mi? Daha sonrasında bu dönüşünü yaparken güneş etrafında nasıl bir hareket yörünge çiziyordu? Elips, bir eliptik bir hareket çiziyordu değil mi? Şimdi bakalım. Aşağı doğru gelelim bakalım. Şimdi aşağı doğru gelip baktığımız evvela A şıkkında bir eğiklik söz konusu mu? Hayır. Bir eğim söz konusu mu? B şıkkında hayır. C ve D şıkkında bu eğimleri var mı? Var. Bir problem yok. Peki hangisi doğru? Şimdi ben D şıkkına baktığımda tam bir çembersel hareket var değil mi? Ama biz ne olacak dedik? Bir eliptik hareket söz konusu olacak. Bu da C şıkkımızda mevcut. Geldik bir diğer sorumuza, 7. sorumuz. Evet. Emre öğretmen sınıfta yapmış olduğu etkinlikte her doğru cevap için 25 puan, yanlış cevap için ise 30 puan silmiştir. 25 puan doğru cevapta vermiş, yanlışta ise 30 silmiştir. Bu etkinliğe göre öğrenci kaç puan almıştır? Günlük hava olaylarının 35 ve 40 yıllık ortalamasıdır. Bu nedir? Hava olayı değil, iklim olacak. Bu yanlış. Ne olacak ben burada? Hemen ne kestim burada? Eksi 30 puan kestim. Kesindir. Sonuçları kesin olan kimdi? İklim. Tamam. Buradan ben ne verdim? Artı 25 puan verdim. Kısa sürede oluşandır. Hava olayı. Bu da doğru. Hemen ne verdim? Burada 25 puan. 25 burada ne yaptı? Toplamda 50. Eksi 30. Ne çıktı ortaya? 20 puanım çıktı ortaya. Hoppala. Tabii bu kadar kolay gelir mi? O da ayrı bir soru. Şekildeki deney düzeneği kurulmuş ve mum alevlerinde dalgalanmalar olduğu gözlenmiştir. Şimdi burada bir deney düzeneği kurulmuş. Mum hareketle yani ışıklarında dalgalanma söz konusuysa ben burada nemi araştırmam. Ben burada nemi neyle araştırırım? Başka bir şeyle. Dolu oluşumunu araştırmam. Yağış oluşumunu değil ama rüzgarın oluşumunu araştırırım. Neden? Rüzgar nasıl oluşuyordu çocuklar? Yüksek basınç alanından, değil mi? Yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru oluşan yatay hava akımıydı. Buradan ben bunu her türlü çıkartırım. Geldim 9. soruma. Ne diyor? Bir basınç sorusu çocuklar. Yukarı aşağıda 6 adet özdeş kutu dizilmiştir. Bunlar arasında yer değişikliği yapılarak basınç değişimleri gözlenmiştir. Tamam. Yapılan bu etkinlikte kutuların yer üzerinde meydana getirdiği basınç değişimini gösteren grafik hangi seçenekte doğru verilmiştir? Hemen bakalım. Şimdi evvela şöyle bir grafiği bizden soruyor ya. Şimdi evvela şunu bir çizelim. Birinci uygulama. 1 numaralı kutu 3 numaralı kutunun üzerine. Şimdi ben bunu sildim. Ne getirdim? Hop buraya getirdim koydum. 1 numaralı burada. Ondan sonra 4 numaralı kutu da nereye getirilmiş? 2 numaralı kutu üzerine. Ben aldım 4'ü de buraya koydum. Tamam mı? Hoppala. Bunlar özdeş bu arada çocuklar. Ben şekli biraz farklı <laughs> çizdim ama siz kusura bakmayın. Şimdi geldik 2 numaralı uygulamaya. 4 numaralı kutu. Şimdi evvela birinci uygulamada ben bunu yaptığımda yüzey alanı küçüldü mü çocuklar? 4'ü de aldım buraya koydum. Yüzey alanı küçüldü mü? Evet. Basınç neydi? Katı basıncı. Ağırlık bölü yüzey alanı değil miydi? Ben burada yüzey alanını ne yaptım çocuklar? Ağırlığı azaltmadım. Yüzey alanı ne yaptım? Azaltmış oldum. O zaman basıncım ne olacak? Tabii ilk başta birazcık basıncım var değil mi? Şimdi asıl olay buradan itibaren başlıyor. Basıncım ne oldu? Yüzey alanı azaldığı için biraz artmış oldu. Bu birinci uygulama. Tamam, bu burada birinci. Şimdi geldik ikinci uygulama. 4 numaralı kutu 1 numaralı kutu üzerine. Ben bunu aldım. Hop buraya getirdim. Bunu iptal ettim. 4'ü buraya getirdim. Ne oldu?
Yüzey alanı değişti mi? Hayır. Ağırlık değişti mi? Hayır. O zaman basınç ne olacak? Sabit olacak. Peki bakalım hangi şıkta bu mevcut? Yükseliyor ve basınç sabit olacak. Hemen şıklarımıza bakalım. Yükselecek. Burada yükselmemiş. Burada yükselmemiş. Yükseliyor. Burada da yükseliyor. Sabit nerede var? Burada da yok. Sadece A şıkkımızda mevcut. Geldim bir diğer soruma. 10. sorum ve son sorum tabi. Verilen periyodik tablo kesitiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şu gösterilen, şu yarı metaller ile gösterilen elementler tel ve levha haline getirilebilir mi? Evet, getirilebilir. Biz ne demiştik hatta? Bor camlar var. Hatta uzaya gönderilen roketlerin dış kısımlarını neyle kaplıyorlardı? Bu yarı metallerle kaplıyorlardı değil mi? Bu doğru cevabımız. Verilen periyotların tamamında farklı sıralara ait elementler yer alır. Hayır, bakın burada gördüğünüz gibi farklı bir sıra söz konusu değil. Bu da yanlış. Şu gösterilen, yani şu küçük noktalarla gösterilen elementler oda sıcaklığında katı ve sıvı halde bulunur diyor. Bu da yanlış, katı halde bulunurlar. Şurada gösterilen elementler tamamı oda sıcaklığında gaz halinde bulunur. Hayır, bu sadece ne için geçerliydi? Soy gazlar için geçerliydi. Bu da yanlış. Şimdi cevabımız ne oldu? A şıkkı oldu. Evet sevgili öğrenciler, bu videomuzda Düzce Milli Eğitim'in sorularını çözdük. Diğer sorularımız çözümleri yine gelecektir. Bizleri takip edin. Aklınıza takılan şeyler olursa lütfen yorumlarda belirtin. Bizlere destek olup paylaşmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.